Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle ne yapıyoruz arkadaşlar? Bugün e, T T L'yi oynuyorum arkadaşlar. Her zamanki gibi kanalımızın unutulmaz bölümlerinden. Büyük bir bölüm beş öyle bir şey olacak arkadaşlar. Artık sayamıyorum ya. Sayamıyorum. Şuna girelim. E, adımız Torbacı Hüsamettin. Hüso. Hüseyin, Hüseyin de olur. Ama Hüsamettin bir tık daha güzel. Evet arkadaşlar, şimdi nereye dalacağımızı siz belirleyin. Şu vantilatörün anasını babasını sikeceğim. Video kesin bok gibi yansıyor. Oo, sonucu gene boşmuş lan. Vallahi diyorum. Bak, Afrika'da iki kişi var. üçe çıktı. Almanya'nın şu İsviçre tarafı falan. Abi niye beni bırakmıyorsunuz? Tamam, güzel. Şöyle. Arkadaşlar ilk hedefim şuradaki adam. Ee, bu adamı halledersek çok güzel olacak. Bot galiba ama benim umurumda mı? Bu adam çok hatalı ilerleyiş yapıyor. Bak yürü de orada atıyor. Yani bu adamın şeyini alırlar yani. Mesela ben geçeceğim bu adamı biraz sonra. altı binlik bir ordu. Şöyle iki binlerde. Çabuk koş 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 koş. Orada adam ölüyor. Bastır oğlum. Bas bas bas. Vallahi bas. Mükemmel. Mükemmel. Sırf faydalanmak için nelere katlandık ya. Tamam. Birazcık beklemede kalmalıyız. Alsa şu üstü alırsam var ya, bu oyun bizde. Tamam, ben üstü bir ele geçireceğim. Mükemmel. Android User. Tamam, Android User bitiyor. Altındaki adamlardan çok tırsıyorum. Tamam ya, öyle küçük yerlere dalmayacağım. Ee, o ikinciyiz. Arkadaşlar ikinci sıra. Mükemmel ilerlediğimizi düşünüyorum. Yani sıralama iki öyle her baba yiğidin geleceği bir şekilde değil. Şimdi bu adama denizden bir ordu göndermeyi düşünüyorum. Şu şekil. Tamam ya, denizden göndermeye gerek kalmadı. Adamı zaten fişini çekmişler. Ee, bu adama saldırmayı düşünüyorum. Şu şekilde.
Arkadaşlar güzel bir şekilde dağladığımı düşünüyorum. İkimiz anlaştık. Küçük bir anlaşmada bu adamı Allah'ına kavuşturacağız. Tamam, artık bir küçük bir bekleyeceğiz. Aslında beklemenin hiç sırası değil. Dal. Beklemenin hiç sırası değil. Maalesef arayı küçük bir şekilde kapattık. Samuel ileri sıralara gelme ihtimali var. Buradaki bir milyonluk adam ne iş yapıyor? Bu arada birinciyiz. Seni şuradan bir atalım yani. Sen bu adada bir işin yok. Tamam, senin bu adada bir işin yok. Harcarlar seni burada.
İstene Mustafa. Şu oha vardı ya o en büyük şaka.
Aynen. Güzel olurdu. Ee, arkadaşlar sıralamaya beşinci sıraya düştük. <sighs> Kobra önde bizde. Ya bu kobra var ya. Arkadaşlar ihanet etmek de istemiyorum ki. Şu şekilde küçük bir ordu göndereceğim. Sonra büyütürüz. İhanet gibi bir düşüncem yok valla. Hmm.
Mustafa.
Buyur.
Yakışmış mı?
Vay vay. Ya sana güzele ne yakışmaz ya. Havalı oldun ha. Bir ciks durdu. Şöyle. Aa! Kardeş şuradan orada atamıyor mu? Bir saniye ya. Ya vallahi hiç ihanet etmek gibi bir niyetim yoktu ama. Kardeş gel.
Bana düşleri
Dal arkadaş. Dal. Ben de dalıyorum bak.
hep sende kalsın.
Tamam şu şekil. Güzel bir şekilde adamı temizledik. Sıra sende oğlum. Sen var ya seni biçmeyen.
Bu kim ya? Bana çıkartma ama. Şunu fark ettim. Bu adam kötülmüş. Arkadaşlar kötüye vurulmaz mı? En sağlamından yerleştireceksin. Mükemmel. Ama işte şu adamları gördükçe tırsıyorum. Şu şekil. Şuradan da dal. Hala çıkartma peşindesin oğlum. Sen ne kadar mal bir adamsın ya. Bu, bu arada mükemmel geçiyor. dört milyonluk bir adam. Bu nasıl bir şey lan? Çok çirkin bir sınır var. Anti L G B T. Katılıyorum oğlum sana. Anti L G B T. Şu şuradaki adamı bir temizleyelim. Allah. Ya şunları hiç sevmiyorum ya vallahi. Çık git işte ya. Şöyle bir milyonluk ordu gönderdik. Arkadaşlar benim vurduğum adam düşüyor, yok oluyor. Tamam. Daha da ordu göndermem bir lüzum yok ama biz göndereceğiz. <laughs> Arkadaşlar ne yapıyorum burada ya?
Bana düşlerini geri ver, gerisi hep sen.
Nerede?
Sus.
Şu an video çekiyorum. Senin o kuru kuru götlü sevgilinden önemli.
Konuşma iki dakika. Ne sevgisi amına koyayım, abimi, abimi arıyor.
Anti L G B T. Kardeşim hiç böyle bir şey yapmak istemem ama. Yallah artık sağlama mecburiyetindeyiz. Lan tabanca elimde bak ha. Vallahi vururum. <laughs> Sikersin. Evet arkadaşlar bir adamı daha eledik. Mükemmel bir şekilde. Ortadan puf puf yakıldı. <laughs> Neyse böyle götüm kalkmasın. Bir gün indirilen de olur yani. Şu adamdan çok korkuyorum. Bu Amsi bararida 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 amsi bararida.
Nukam got the a irosine anti va fida omsi favarida omsi favarida ofsi favarida. Nasıl bir şarkı ya? Şimdi hmm. Abi yapacak hiçbir şeyimiz yok. Şöyle bir küçük bir ordu. Abi biz direkt temizleyelim. Şu denizdeki ordu iptal et. Biz direkt temizleyelim.
Eh, hemen de bilgi de geliyor.
Kim o? Cappuccino. Arkadaşlar bu arada bizi kemiriyorlar. Senin var ya ben ananı bacını sikeceğim. Oh. Alttan üstten geberdik. Neyse arkadaşlar bu videonun da sonuna geldik. Ee, çok soğuk bir video olabilir. Ama like atıp ve kanala abone olursanız sımsıcak bir geçebilir bu video.